Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Xbox Game Pass'ta indirme sorunu nasıl çözümlenir, nasıl giderilir sorularına bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Hemen detay olarak aktarımı sizlere gerçekleştirelim. Başlangıç simgesine dokunun ve ardından ayarlara tıklayın, sisteme tıklayın, uygulamalar ve özelliklere tıklayın. Xbox App uygulamasını bulun ve gelişmiş seçeneğe tıklayın, sıfırlaya tıklayın. Yapmış olduğunuz bu işlemin uygulaması için bilgisayarınızı yeniden başlatın. İndirme sorunundan bu şekilde kurtulabilir. Tabi internet bağlantınızın stabil olduğundan mutlaka emin olun. Tüm bunları yaparak Xbox Game Pass indirme sorunundan kurtulabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.